Okan Hoca'nın söylediği o Buse'nin E'sinden egzersizle devam edeceğiz. Kiminle? Fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanı Doktor Nurten Küçükçakır bizimle birlikte. Hocam merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Hocam çocuklarda insülin direncinden bahsediyoruz. Şimdi hani ruhsal sıkıntılar, depresyon, şizofreni buna kadar gidebilecek bir süreçten bahsediyor. Bunun için de az önce hocamız bize Buse dedi, tek tek harfleri sıraladı. E de egzersize geliyor. Ama şimdi çocuklar da evde, hava da zaten soğudu. Bu çocuklar evde nasıl egzersiz yapacaklar? Ne yapacaklar?
Evet, gerçekten çok önemli bir konu. Fiziksel aktivite ve beslenme maalesef çok genç yaşlarda, yani çocuklarımızda bile insülin direncine ve sonrasında şeker hastalığına ve pek çok farklı sağlık sorununa sebebiyet veriyor. Şimdi çocuklarla tabii egzersizi çocuklara alıştırmak ve adapte etmek gerçekten biraz zor. Özellikle küçük yaş grubunda egzersizi aslında oyunlara katmamız lazım. Oyunlarla beraber onların hareketliliğini arttırmamız lazım. Küçük yaş gruplarında biz onlara rol model olmalıyız. Yani anne babalar olarak hep beraber saklambaç oynama, körebe oynama, ev içinde kovalamaca, yine aynı şekilde seksek atlama, ip atlama gibi aslında çok uzun yıllardır yapılan oyunları egzersiz gibi onlara oynatmamız lazım. Hoplayıcı, zıplayıcı egzersizler kemik gelişimi için de oldukça önemli bu dönemde. Tabii kas kuvvetlendirmede de oldukça önem arz ediyor. Özellikle küçük yaşlarda oyunla beraber egzersiz eğitimi çok önemliyken bu süreçte tabii çocuklarımız özellikle online eğitim ve çok uzun süre masa başında kalıyorlar.
Hı hı.
Sürekli tablet, bilgisayar ve televizyon karşısında çok belirgin bir süre geçiriyorlar, uzun bir süre geçiriyorlar. Bu dönemde omurga sağlığı da tehlikeye giriyor. Tabii pek çok insülin direnci gibi, diyabet gibi sağlık sorunlarının yanında biz omurga ile alakalı ve eklemlerle ilgili de çok ciddi sıkıntılar yaşamaya başladık. Hem boyunda düzleşmeler oluşmaya başladı, sırtta kamburluklar oluşmaya başladı, skolyozda ilerlemeler ortaya çıkmaya başladı.
Evet.
Ve çok küçük yaşlarda boyun, sırt ve bel ağrılarıyla çocuklar bizim yanımıza gelmeye başladı. Bu süreçte tabii ebeveynler olarak mutlaka ve mutlaka çocuklarımıza özellikle önemli ve güzel bir ergonomik bir çalışma ortamı sağlamamız gerekiyor. Online masa başındayken mutlaka dik durmalarını sağlamalıyız.
Hı hı.
Sandalye ve masa seçimi çok önemli. Mutlaka bel desteği olan sandalyeler, kolçaklı sandalyeler olmalı. Boylarına uygun, kilolarına uygun sandalye seçimi çok önemli.
Hı hı.
Oturdukları zaman diz birazcık kalçanın aşağısında olacak. Mutlaka ayaklar yere değecek. Değmiyorsa bir destekle mutlaka desteklenmesi lazım. Ve monitör tam olarak göz hizamızda olması gerekiyor ki boyun aşağı doğru düşmesin ve düzleşme gibi omurgada bir şekil bozukluğu gelişmesin. Bu anlamda çok önemli egzersizler var.
Nedir onlar hocam mesela?
Çocuklarımızın masa
Ne yapabilirler?
Ben hemen kameramı fizyoterapist arkadaşlarıma çevireceğim.
Tamam.
Hem masa başında çok rahatlıkla tüm yaş grubundaki çocukların uygulayabilecekleri egzersizleri size iletmek isteriz.
Lütfen, çok seviniriz biz de.
Hemen kameramı.
Anneler babalar da dikkatle bu süreçte takip etsinler. Çocukların evet dışarı çıkma gibi imkanları da bu süreçte olmayabiliyor. Hocam siz hemen çevirin isterseniz ekibinize. Biz de o hareketleri de şöyle bir görelim.
Tabii ki.
Merhabalar, ben fizyoterapist Pelin Daban. Arkadaşım fizyoterapist Yüce Işıkçı ile birlikte pandemi sürecinde ev ortamında hareketi kısıtlanan çocuklarımızın omurga sağlığı, kas iskelet sistemi için evde yapabilecekleri egzersizleri göstereceğiz. Öncelikle oturma pozisyonunda boyun egzersizlerimizle başlayalım. Bir elimizle boynumuzu sabitlerken diğer elimizle boynumuza yardımcı olup sağa doğru esnetiyoruz. 5 saniye beklememiz bu pozisyonda yeterli. Arkasından aynı şekilde sola doğru da esnettikten sonra boynumuzu arkaya, öne yarım daireler şeklinde esnetebiliriz. Evet, öne doğru da aynı şekilde yarım daireler çizerek boynumuzdaki kasları hareketlendiriyoruz. Daha sonra omuz bölgesi için omuzlarımızı yukarı doğru kaldırıp 5 saniye bekliyoruz. Arkasından başlangıç pozisyona döndükten sonra geriye doğru daireler çiziyoruz. Evet. Ellerimizi orta hatta birleştirdikten sonra geriye doğru gövdemizi esnetiyoruz. Gerginlik hissettiğimiz noktada 5 saniye bekleyip daha sonra başlangıç pozisyonuna dönüyoruz. Otur pozisyonunda kalça bölgesi için dizimizi kalçamıza doğru çekip 5 saniye bekledikten sonra aynı şekilde sol dizimizde kalçamıza çekerek kalça bölgesinde kaslarımızı hareketlendiriyoruz.
Peki.
Ayakta olan egzersizi göstermek için ayakta öne doğru, dizlerimiz düz bir şekilde öne doğru parmak uçlarımıza dokunur tarzda gövdemizi esnetiyoruz.
Peki. Şimdi
Hissettiğimiz noktada bir saniye bekleyebiliriz.
hocam size ve ekibinize teşekkür etmek istiyorum. Anlatımlarınız için, verdiğiniz bilgiler için size artık uğurlama vaktim geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan.